Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Beğenen bir yorum yapan arkadaşlarıma da çok teşekkürler iletiyorum arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler var. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum, yazıyorum. Yazdıklarınızı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınız için. O güzel kalbiniz dert görmesin, parmaklarınız dert görmesin arkadaşlar. Allah'ım ne niyetiniz varsa onu size versin. Arkadaşlar mutluluktan bakın, iki insan mutluluktan bir masa başında oturarak bir kutlama yapacaksınız. Sanki otuz beşli, otuz altılı, otuz yedili yaşlarda, yani otuzlu yaşlardaysanız arkadaşlar. Çok güzel bir kutlamanız var. Adında K harfi, E harfi bakın. R harfi olan bir insandan dörtlü vaxtlarda arkadaşlar, dörtlü vaxtları karşı tarafla dört gözle beklediğin, bakın şurada gözü görüyor musunuz? Ne güzel göz çıkmış. Siz de bu anı beklediğinizi görüyorum arkadaşlar. Şöyle bakınca da bakın yamuk oturmuş bir kadın var. Ayağında da bir bebek sarlıyor sanki, biliyorsunuz biz küçükken annelerimiz böyle bizi bebekken böyle sarlardı arkadaşlar. Böyle bebek sallayan bir kadın var şurada. Önde de iki çocuk var arkadaşlar. Bir ayrıntı, bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ama bu çocuklar var diye bir araya getirdi, getirdiklerini görüyorum büyükler. Ama bunun sonu gelmeyeceğini de gayet farkındasınız. Kaç kere böyle ayrılık, barışık yaşayan bir insan var burada. Çünkü bu erkeğe gönlü başkasına kaymış gözüküyor. Kadın da çok buna bağlı olmak için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Yani sevsin beni, şöyle gözünde şey yapsın. Ama arkadaşlar yani zorla güzellik olmaz. Bakın şurada arkasına atmış böyle bir erkek görüyorum yani. Tamamen sizin hayatından çıkarmaya çalışan bir insan da olabilir arkadaşlar. Bakın şurada lüks bir araç var. Bir araç yani sanki şu anda size böyle bir davranan bir insan var. Önünde bakın lüks aracı da koymuş arkadaşlar. Üçlü vakitten beri güzel davranıyor. Ama her an böyle tekme koyacak vaziyette biri çıkmış arkadaşlar. Bilmiyorum kimin ne dileğini tuttuysa. Yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Bakın şurada kalbi görüyor musunuz? Kalp içinde iki insan var bakın. Şurada al al sen ye sen ye yapan bakın kalbin içinde çıkmış. Şurada da böyle bir erkeği görüyorum. Bakın karşısında da oturuyor. Karşılıklı oturan bir insan var. Arkadaşlar şurada kurt var bakın. Kurt görüyor musunuz? Yani güçleneceksiniz. Şurada yukarı doğru işaret var bakın arkadaşlar. Artık yükseleceksiniz. Bakın şurada saçınız omuzlarınızdan biraz uzunsa arkadaşlar bakın böyle istediğiniz bir dileğiniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Şurada bir at var. Atın üzerinde bir erkek çıkmış. Erkek de elinde Silah var arkadaşlar. Karşıdaki baykuşa silah sıka sıka gidiyor arkadaşlar. Yani düşmanını yakalayan bir erkek olarak çıkmış arkadaşlar. Yani sizin hakkınızda yanlış malumatlar vermiş olabilir karşı taraf. İki kadın bir araya gelerek bir erkeğe kafasını karıştırdığı çıkmış. Ama bunları arkadaşlar yani silah sıka sıka gitmesi artık bunların da engellerini ortadan kaldıracağım bakın. Bunlar da engel olamayacak bakın. Düşmüş yuvarlanmış vaziyette duruyor. Ayakında durgen durmuş bir dimdik ayakta bir erkek görüyorum. Bakın ayağın altına ezilerek duran bir kadın var. Yani ne diyeyim arkadaşlar, hakkınızda hayırlısı olsun. Şurada da çekiç var arkadaşlar. Bakın çekiç, yani birilerinden haber bekliyorsunuz. Kuşunuz var. Kuş ağzında gelecek haber var arkadaşlar. Bakın şurada engellenmiş şey var arkadaşlar. Görüyor musun? Engellenmiş ama keçiye kafası çıkmış sanki. Böyle şahlı keçi görüyorum ben burada. Siz de görüyorsunuzdur. Böyle bir durum var. Yani inadı yüzünden bir araya gelemiyor olabilirsiniz. Şurada da arslanınız var arkadaşlar. Bakın arslan yanında da ayı durmuş. Yani karşınızdaki insanı güçsüz zannetmeyin. Karşınızdaki böyle zayıf, ince olabilir arkadaşlar. Güçsüz zannetmeyin. Her zaman düşman düşmandır arkadaşlar. Ama ki bakın şuradaki e, arslan çıkması, yani kazanan siz olacaksınız. Yakın zamanda kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın beyaz güvercinler uçurmaya çalışan bir erkek var. Sürekli sizi düşünüyor. Geceleri uykuları kaçıyor arkadaşlar. Yani yanlış bir karar almıştı biri olarak çıkmış. Böyle bir durum, yeni bir başlangıç yapmış da olabilir. Adında F harfi, D, S harfi var bu insanın. Sürekli size düşünüyor arkadaşlar. Bu insandan bir araya gelmeniz var. Bakın ilerleyen zamanlarda sanki bir, aynı çatı altında bir evliliğe doğru yürüyeceğiniz görünmüş canlarım. Ama bir sürü kıskançlık yapan yirmi yedi yaşlarında, burada yedi var arkadaşlar, burada da iki var. yirmi yedi yaşında bir kadın var. Sanki karşıdaki insanda on yaş farkı var sanki. otuz yedi yaşlarında birini görüyorum arkadaşlar. Şöyle bakınca bakın beyaz güvercinleriniz var. Bir sürü I, L harfi var arkadaşlar. T harfi, A görüyorum. Törtlü vakitlerde bakın göz aydınlar yaşayacaksınız. Kalple ilgili bakın. Göz aydınlarınız var arkadaşlar. Sağlığınıza, sıhhatinize bayağı bir dikkat etmek zorunda kaldım diyorsunuz. Bakın bayağı bir şimdi her şey programlı yaptığınız çıkmış arkadaşlar. Sanki bir şeyleri atlatmışsınız gibi. Şurada altın balığınız var arkadaşlar. Yani altın balığı yakalayacaksınız gibi gibi çıkmış kısmetiniz. Yani elinizden giden kısmet, yani elinizden alıp götüren kısmet yeri gelişi var arkadaşlar. Karşıda alıp götüren de bakın yataklara düşüp yatacak gibi biri var arkadaşlar. Çok şimdiden geçmiş olsun. Beşli vakitlerde bir görüşmeniz var. İş görüşmesi gibi arkadaşlar. Üçlü vakitlerde bir anlaşma, imza anlaşma devlet dairesinde olacak bir evrak işiniz olabilir arkadaşlar. Böyle yüksek makamdan birinden destek göreceksiniz arkadaşlar. Bakın Birini böyle düşünüyorsunuz yani sanki bunu kimi kimsesi yok diyorsunuz arkadaşlar ama arkası bayağı güçlü olarak çıkmış bakın. Yani o kadar arkası güçlü bir insan var ki görünüşünden böyle görünüyor olabilir arkadaşlar. Yani biri vuracaksa ya buradan kaçacaksınız ya da bunu vuracaksınız gibi çıkmış arkadaşlar. Yani vuracaksınız derken lafınızda, sözünüzde arkadaşlar böyle bir durum var. Zaten sizin giyiminizi, kuşamınızı, sizin giydiğiniz kıyafette aynısını giyiyor olarak da çıkmış karşı taraf. Yani sanki böyle kendine ait bir stili de yok arkadaşlar. Böyle diyeyim. Sizi takip ediyor. Yani siz neye giyiyorsunuz? Ama bu kadının üç tane çocuk çıkmış arkadaşlar. İki çocuğu olabilir. Yani çocuklar için bir araya gelmiş bir aile var ama bunlar da bakın her yere darma duman olacağı çıkmış canlarım. Yani olumsuz yaşam sürmektense olumlu tarafa doğru gitmeniz daha iyidir. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Yeni bir başlangıç arkadaşlar. Bir arkadaşlarınız aracılığıyla birine tanışacaksınız. A, L, C harfi var arkadaşlar. Adında soyadında E harfi olabilir. Bu insana tanışıyorsunuz arkadaşlar. Sanki böyle ticaretle uğraşan biri de olarak çıkmış. Bakın sanki böyle bir dükkan işletme yeri de var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bakın böyle bir at kafası görüyorum arkadaşlar. Atın kafası yani muradınız olacağı çıkmış canlarım. O kadar sabır gösteriyorsunuz ki. Yani her şeyi görüyorsunuz, biliyorsunuz arkadaşlar, arkadaşlar görmezden geliyorsunuz yani. Arkanızdan işler çevriliyor, siz takip ediliyorsunuz. Yani bir şeyler yapılıyor arkadaşlar. Ama bol bol yapıyorsunuz, okuyorsunuz arkadaşlar bakın. Sanki büyü yapılsa da kendine döndüğü çıkmış bakın. Akşamlar birbirini boğma vaziyette yani çok kavgalı olarak çıkmışlar canlarım. Böyle bir durum var. Çok böyle boğuluyor, nefes alamayan bir erkek var burada. Sanki çocuklar da var olarak çıkmış. Çok geçmiş olsun şuradan canlarım. Şurada da bakın görüyor musunuz? Bir başlangıç. Yani sıfır, sıfır çıkmış arkadaşlar. Böyle sıfırınız var. Bir başlangıç yani bir işe başlayabilirsiniz. Emekliyseniz böyle bir e, ufak tefek bir iş buluyorsunuz kendinize ait arkadaşlar. Evin içinde oturmayı istemeyenle biri çıkmış sanki böyle ev için beni. Üzerime üzerime gelip bir sürü atınız var arkadaşlar. Muradınız olacak yani. Dilekleriniz gerçekleşecek. Şurada civilci var arkadaşlar. Civilcinin karşısında da kalp çıkmış canlarım. Böyle bir durum var. Yeni bir başlangıçlar var canlarım. Yeni bir başlangıç var. Birini bir affetme durumunuz var arkadaşlar. Karşı taraf sizi öyle bir affettirecek ki. Yani sizi öyle bir affettirecek ki ya şu andan program yapmaya başlamış yani.
Zaten yani kalbinde olan da sizsiniz. Bunu sizden saklıyor da olabilir arkadaşlar. Açıklama yaptığı zaman çok mutlu olacağınız çıkmış. Arkadaşlar şurada oturan bakın bir insan var. Adında da bakın G harfi var arkadaşlar. Latin alfabesinde G çıkmış. T harfi var. E harfi var arkadaşlar. Şurada Aladdin'in çaydanı çıkmış arkadaşlar sanki. Bakın şurada çaydanda çaylar kaynıyor. Bir sürü insan. İki iki insan arkadaşlar, böyle iki insan sürekli arkanızdan konuştuğu çıkmış arkadaşlar. Yani olumlu konuşuyor olabilir, olumsuz konuşuyor olabilir. Bunlar sizi kulağınıza gelecek gibi gibi. Şurada da bakın şurada oturan bir kurt var arkadaşlar. Şurada bir, bir kraliçe gibi görünen biri var arkadaşlar. Yani bir baktınız birinden evlendi, kraliçeler gibi kendini hisseden biri var. Bunun yani içinde böyle kan ağlayan kalbi var arkadaşlar. Seçimi yanlış yaptığını farkında olan bir kadın var burada. Yani keşke ben bunu seviyor zannettim. Yani ben sevdiğim başkasından evlenseydim diye biri var burada arkadaşlar. Böyle bakınca V harfi, C harfi görüyorum. R var. Yıldızınız var arkadaşlar. İki tane yıldız yan yana. Dilekleriniz oluyor arkadaşlar. Şurada üzerine maske takan insanlar var bakın. Dikkatli olun arkadaşlar. Dostunuzu, düşmanınızı iyi seçin. A, C, R, V harfler H ile başlayan bir insan var arkadaşlar. Bakın hep sürekli bir erkeklerle konuşuyor. Bu içindeki derdini de anlatıyor olabilir arkadaşlar. Bakın Mart'a doğru, yani bu ayın sonuna doğru, yani öbür ay başına doğru gelen bakın bir kutlama, yani görüyor musunuz? Bir kutlamanız olacak bu insana, bakın emekleyerek geliyor. Yani karşı taraf mahcup birilerinin lafına girdi gitti. Bunun adında da E harfi var, B var arkadaşlar, A harfi var bakın. F de görüyorum, D, S de var arkadaşlar. Bu insan size geri dönüşü var. Siz de bakın bir affederek bir hayatınıza alacağınız çıkmış arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda aynı çatı altında sanki bir yuvanızı kuracak insan bu olarak çıkmış canlarım. Şurada da birinden bir haber, mektup bekliyorsunuz canlarım. Bayağı bir bekleyiştesiniz ama ki sanki böyle olacak mı olmayacak mı olumsuz bir şeyler düşünmeye başlamışsınız arkadaşlar. Olumluya bakın. Yakın gelecekte de bakın kapınızı çalacak insanlar var. Sanki bir kutlama var arkadaşlar. Çok güzel böyle anahtarınız var arkadaşlar. Bir anahtar adında S harfi olan, R, D harfi olan bir anahtar geliyor arkadaşlar. Sanki böyle bir hediye. Büyük bir hediyeyle gelecek olan biri var. Kısmetiyle geliyor canlarım. Şurada da bakın otur, oturaklı oturaklı bakın. Bir sürü insanlar var. Oturuyorlar arkadaşlar. Sanki bir şeyler bekliyor. Bu haberi de vereceksiniz. Güzel haberi canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın canlarım.